Alocum, karocum, mimoza, manolyam. Heh, aşk merdiveni. Dinle bak. Japonya'dan söylediğim hani eşantiyon bir robot vardı ya. Heh, sabah çıka geldi herif. Robot yani. Vallahi görünce şaşıracaksın. İnsan tıpkı biz. Gelir gelmez lahmacun ısmarladı herif. Yani robot. Heh. Şimdilik biraz yakıştıramadım ama bastı bacak diyorum. Hmm, heh. Bakıma yolladım, temiz görünsün, basın mensuplarıyla tanıştıracağım. Tamam canım, öpüyorum canım çiçeğim benim katır tırnağım. Ee, ne kızıyorsun canım, böyle en güzel kırçıya böyle car car ca ca ca.
Geldim patron.
Oğlum bastı bacak nerede?
İçeride elini yıkıyor.
Yahu herif titiz. Ben sana dedim değil mi, bunlar hassas oluyor. <laughs> Nasıl, bakım yapıldı mı?
Evet.
O ne biçim evet lan? Nikahta mısın?
Evet.
Oğlum canlı söyle.
Evet.
Ne oldu lan?
Bakımından pek memnun kalmadı galiba robot.
Niye?
Ustanın sıkı bir tavla maçı vardı. Bırakamadı. Bakımı çıraklar yaptı baba.
Ha, zoruna gitti. Ne yapalım oğlum? Benim koskoca Mercedes'im bile bakımlı çıraklar yapıyor. O da makina, bu da makina. Değil mi ama?
Evet.
Hah. Ah canım oğlum. Hoş geldin. Gördün mü terbiyeyi andavallı?
Ona verdiğim parayı bana ver. Ben senin poponu öperim.
Lan oğlum, ayı! Yakında hepinizin yerini bunlar alacak. O gün göreceksiniz gününüzü. Ne sendika, ne grev. Otur oğlum. Bakımından pek memnun kalmamışsın herhalde.
Bakımımı çıraklar yaptı baba.
Protokolü boş ver oğlum. İşin görülsün yeter.
Bu benim prospektüsüm. Bu bakım el kitabım. Bu da planım.
Ee, ne olmuş?
Hiçbiri bunlara bakmadı baba.
Oğlum, hani bunu Türkiye'ye göre programlayacaklardı?
Bunları boş ver. Bizimkiler cin gibidir. Makine şöyle bir baktılar mı o iş tamam. Yoksa sana bakmadılar mı?
Baktılar baba.
Heh.
Benim de işim tamam.
Bu pek bir manidar konuştu. Dök içini oğlum böyle, rahat ol.
Döktüler zaten. Sonra da topladılar.
Bizde montaj çok ileridir ya.
Bunları da fabrika fazlası diye açıkta bıraktılar.
Vay namussuz Japonlar. Fazladan parça sokuşturmuşlar ha. Yakıştıramadım bunu o bücürlere. Ödemem valla. Bu, bu ne? Bu bir işine yarıyor muydu?
O, ahlak sistemimin kontrol lambalarından biriydi baba.
E, eyvah, ne olacak şimdi?
Ahlak karışık bir sistemdir. Anlamam için planıma bakmam gerek.
Ulan bir planda tutturdu gidiyor. Oğlum biz haritaya bakarak mı gittik Viyana'ya? Takvime bile baktığımız şüpheli ya. Pratik ol. Olmadığına göre ne olabilir?
Düşünemiyorum.
Herifin aklı karıştı, düşünemiyor. Söyle o çıraklara bir daha bunu bakım kitabına bakmadan söküp takmasınlar.
Oldu oldu söylerim.
Başka bir şeyin var mı oğlum?
Var baba.
Ne var?
Ayar vidalarımdan birini de yere düşürdüler.
Yahu sen de amma titizmişsin be oğlum. Vida bu, düşmez mi? Düşmez, kalkmaz bir Allah.
Ama baba,
Dersin, takarsın yerine.
vidamı bulamadılar.
Hayda, ne, ne yaptılar sonra?
Yerine bir çakmak vidası taktılar.
Şu cinliğe bak. Bizimkiler bilmem ne vidasının yerine... Ne vidası?
Ayar vidası.
Onu anladık, salak değiliz. Ne ayarlıyor bu?
Akıl düzenimi.
Ne olacak şimdi?
Bütün ihtimalleri tarıyorum.
Aman tara oğlum.
Fakat kafamda bir karışıklık var.
Karışıklık ne demek? Böyle açık konuş, ben anlamam.
Akıl düzenimin ikinci kanalı kısa devre yaptı.
Sorun yok. Bunun da ikinci kanalı bozuk. Sen bir de arıza ne demek, kısa ne demek onları söyle.
Kontak.
Heh. Ulan herifi ayağının tozuyla yolladım bakıma, kontak oldu geldi. <laughs> Hayvan! Maneviyatı bozma, sus! Oğlum kalk ayağa.
Peki efendim.
Geç lan şöyle. Oğlum sen zıpla şöyle. Veli sen de kafasına vur. Kafasına vur. Kafasına ulan. He vur. Tamam dur oğlum. Veli sen de dur. Dur ulan! Şimdi nasılsın oğlum?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Ulan gerzek. Harbiden soruyorum, nasılsın?
Artık hiçbir yeri göremiyorum efendim.
Aa, Yahu herif iyice şaşırdı be. Tabii göremezsin oğlum. Kafandakini şöyle bir aç, rahatla.
Aa! Yeniden görmeye başladım baba. Sağ ol. Bu ne metodu? Hiç bilmediğim bir metot.
Ee, bunu Japonlar bilmez. Biz buna Türk metodu deriz. Böyle bir makine bozuldu mu, böyle birazcık sallarsın, tekmeyi vurursun, böyle vurursun. Kesin çalışır. Şimdi nasılsın oğlum?
İyiyim. Ama yine de basın toplantısını ertelesek iyi olur. Her an bantlarım karışabilir.
Yok.
Sizi mahcup etmek istemem.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Allah korusun, Allah'a emanet. Aa, Rabbi sen korusun. Deli oğlum sen çık, biz özel konuşacağız. Deli! Çık oğlum. Bak oğlum, İstikbalim sana bağlı. Gözünü seveyim, bir yanlış yapma. Böyle çok uzun cümleler kurma. Böyle sana soru sorarlarsa yorum yok de. Tamam.
Peki baba.
Aferin.
Baba.
Söyle canım oğlum.
Gazeteciler arasında kadınlar da var.
Nasıl da anladın köfte hor?
Bip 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 S O S. Titreşimlerini alıyorum. Bu çok tehlikeli bir durum. Yağ basıncım yükseliyor. Terlerim diken diken oldu. Devrelerim de ısınma başladı. Baba, bana mukayyet ol.
Sakin ol, sakin ol.
Baba, Deliler geldi.
Oğlum bunun ahlakı bozuldu, düzeni alt üst oldu, ne yapacağız şimdi?
Kapıda bekliyorlar.
Al içeri, içeri al. Al. Oğlum bak sakin ol, ocağına düştüm, gözünü seveyim bir şey yapma.
O ne demek?
O ne demek, ne demek ulan? Herif Türkçeyi de unuttu. Oğlum bak dinle. Japonca söylüyorum, bir seferde anla. Sayonara Fujiyama, yoksa Nagasaki Hiroşima. Ulan bunların cümlesi karı. Hayvan alacak şimdi. <laughs> Sayın basın mensupları hoş geldiniz.
Merhaba.
Sizlere teknolojinin... <laughs> Siz sevgili Türk kardeşlerini görünce birazcık heyecanlandı da kerata. Arkadaşlar bu robot her şeyi yapabilir. Aylık maaş, zam, tazminat, grev, mrev hiçbir şey istemez. Tam bir işçi, tam bize göre bir işçi. Türk örf ve adetlerine uygun olarak programlanmıştır.
Konuşabiliyor mu?
Evet bebeğim.
Anne Şirin. Türkiye'de ne olarak çalışmayı düşünüyorsunuz?
Kadın doktoru, kadın terzisi, kadın berberi.
Oğlum herifin aklı karıya takıldı lan.
Kendiniz bir iş yeri açmak istemez misiniz?
Hem de nasıl?
Ne mesela?
Kadınlar hamamı.
Azgın.
Hangi Türk yemeklerini tercih ediyorsunuz?
Al iyi, bu sorudan bir sakatlık çıkmaz. Cevap ver oğlum.
Ayşe kadın fasulye.
Manyak.
Kadın budu köfte.
Sapık.
Dilber dudağı, hanım göbeği.
Hayır.
En sevdiğiniz tarihi kahramanınız?
Baltacı Mehmet Paşa.
Boynu altında kalsın inşallah. Arkadaşlar bir saniye.
Lütfen karışmayın efendim. Lütfen karışmayın bir dakika.
Ama bu şeyin bir lambası bozuk, bir vidası şey olur.
Hayır, gayet esprili. Sosyetik, hatta feminist. Tam bir playman.
Ağzını yiyeyim.
Sanırım paçayı kurtarıyoruz oğlum. Öyleyse sandık sizin, buyurun.
Türk örf ve adetlerine göre imal edildiğinizi kanıtlayabilir misiniz?
Ha, işte soru budur.
Evet. Mesela sünnetliyim.
Şüphe.
Kaç ne güzel konuşuyorum, en ateşli yeri geldi.
Gel lan buraya. İndir lan şunu ne? Gülme lan.
Geldim baba.
Dur oğlum. Hani elli yıl garantiliydi bunlar. Oynadık, kurcaladık, robotu bile deli ettik. Tut oğlum şunun ucundan da götürelim.
Geldim baba.